Yeni bir günden herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi sabahleyin işlerimi hallederek başladım. Biraz evi toparladım, temizledim. Şu anda da saatlerimiz onu gösteriyor ve ben hazırlık yapmaya başlayacağım. Yarın Asoş'umun en yakın arkadaşıyla annesi gelecekler. Dedim birkaç bir şey hazırlayayım. Hem evimize ilk defa geliyorlar hem de güzel bir ortam olsun istiyorum. O yüzden ilk başta neyle başlıyorum biliyor musunuz? Yaprak sarması yapacağım arkadaşlar. İlk yaprak sarması yapacağım. Ondan sonra tiramisu yapmayı düşünüyorum. Sonrasında artık bakacağız. Evet, hadi gelin ben şimdi yaprak sarmamla hazırlıklarıma başlayayım. Evet arkadaşlar, öncelikle soğanımı küp küp doğruyorum. İç harcımızı hazırlıyorum şu anda.
Soğanımızın içerisine pirinç ilavesi yapıyoruz. Daha sonrasında arkadaşlar içerisine salçamızı ilave ediyoruz. Ben bunların hepsini göz kararı yapıyorum. Tadını tuzunu da zaten ağız tadımıza göre yapacağım. Bu şekilde salçamızı da ilave ettik. Şimdi içerisine sıvı yağımızı ekleyeceğiz. Evet, tuzumuzu, nanemizi, pul biberimizi de ekledik. Şimdi hepsini birlikte karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, iç harcımız hazır. Şimdi sarmaya başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yaprak sarmamı hazırladım. Gördüğünüz gibi hazırladığım bu sosu içine dökeceğim. Bu sosun içinde salça, su, sıvı yağ ve tuz var. Bu sosu şimdi bunun içine dökeceğim. Tabii ilk öncesinde tabak kapatacağım. Daha sonra da sosumu döküp kaynaması için ocağa alacağım. Evet, yaprak sarmamız burada olurken hadi gelin biz şimdi bardakta tiramisu tarifimize geçelim. Öncelikle muhallebi için bir litre sütümüzü tencereye alıyoruz ve ısıtıyoruz. Bu arada biz de arkadaşlar bir kapta dört tane yumurtamızı, iki kahve fincanı şekerimizi beyazlaşıncaya kadar çırpıyoruz.
Evet arkadaşlar, çırptığımız harcımıza iki kahve fincanı un ilave edip karıştırıyoruz. Bu arada ununuzu elemeyi unutmayın. Önceki tariflerimde zaten söylemiştim, ben elemeden hayatta un ilavesi etmiyorum. Unumuzu da ekledikten sonra kaşık yardımıyla karıştırıyoruz. Çünkü şimdi daha da çok katılaşacak arkadaşlar. O yüzden de kaşıkla karıştırmak daha iyi. Evet, karıştırdığımız harcımıza ısıttığımız sütten bir kepçe alarak tel çırpıcı yardımıyla pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştırıyoruz. Daha sonra bu karışımı tencereye ilave ediyoruz. Bu sırada sürekli karıştırıyoruz ki topaklanma olmasın arkadaşlar. Evet, şimdi muhallebimiz göz göze olup koyulaşıncaya kadar pişiriyoruz. dört yüz mililitre sıvı kremayı da ekleyip karıştırmaya devam ediyoruz ve beş dakika daha pişiriyoruz. Son olarak iki paket vanilyamızı da ekleyip ocağın altını kapatıyoruz arkadaşlar. Muhallebimizi soğumaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi soya muhallebimize dört yüz gramlık labne ekliyoruz. Ve mikser yardımıyla karıştırıyoruz. Tamamen pürüzsüz olana kadar karıştırmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet, muhallebimiz tamamen hazır. Şimdi kedi dillerimizi ıslatmak için sosumuzu hazırlıyoruz. Onun için de iki tatlı kaşığı granül kahve, iki tatlı kaşığı toz şeker, iki su bardağı sütümüzü kabımıza alıyoruz. Şekerle kahve çözülene kadar karıştırıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar muhallebim hazır. Kedi dilini batıracağım. Nescafe'li sütüm hazır. Ve burada kuplarım hazır. İlk önce şu kuplara koyacağım. Eğer fazla gelirse bunları da kullanacağım. Ve burada da kedi dilim var. Şu anlık on iki tane kedi dilini böleceğim arkadaşlar. Parçalara böleceğim. Yetmezse üstüne ilave ederim. Sizinle de paylaşırım. Bir tane kedi dilini dörde bölecek şekilde on ikisini birden böleceğim şu anda. Evet, ben bunları böleyim ve sonra yine karşınıza geleyim. Evet, kedi dili bisküvilerimi de böldüm. Şimdi bir kepçe muhallebimden alıyorum ve kupama koyuyorum. Bu şekilde. Daha sonra da kedi dili bisküvilerimi alıp Nescafe'me batırıp içerisine bırakıyorum arkadaşlar. Böyle üç parça koyacağım. Zaten üç parça anca sığar buraya. Bu şekilde. Daha sonra bir kepçe daha alıyorum. Üstüne koyuyorum. Ve bir daha kedi dili bisküvisi. Ve sonra bunun da üstünü kapatıyorum. Bu şekilde hepsini yapacağım. Ben uzamasın diye şimdisi kapatıyorum. Hepsini bitirdikten sonra tekrar karşınızdayım. Bu arada arkadaşlar Asel geldi ve bana yardım ediyor. <laughs> Evet, Asoş'um geldi. Arkadaşına kendi elleriyle hazırlıyor. Evet arkadaşlar, tiramisularım da bitti. Ben şimdi bunların üstünü düzelteceğim arkadaşlar. Bu üstlerini çay kaşığıyla düzelteceğim. Ondan sonra da kakao serpiştireceğim üzerlerine. Son haliyle zaten soframda görürsünüz. Bu arada benim verdiğim tarifle toplam sekiz tane çıktı. Bakın bu şekilde.
altı tane kup, iki tane de şu kuplardan çıktı arkadaşlar. Dediğim gibi üstüne kakao serpiştireceğim ve zaten son halini masamda görürsünüz. Bundan sonra yapacaklarımı kendim yapacağım arkadaşlar. Bu ikisinin tarifini vermek istedim. Çünkü öbür türlü daha da çok uzayacak videom ve ben bunu istemiyorum. O yüzden de ben yapayım. Son haliyle tekrar karşınıza gelirim. O zaman ne diyoruz? Yarın tekrar görüşürüz. Yeni bir günden herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, bugün vlogumuzun devamını çekmek için sizlerin karşısındayım. Biliyorsunuz bugün misafirlerimiz gelecek. Asoş'um şu anda okulda. Arkadaşı da okulda. Çıktıklarında gelecekler. Saat dört gibi falan gelecekler. Ben de dedim ki son olarak patlıcanlı kırmızı biberli salata yapayım. O da olsun. Bu arada gece durmadım, ıslak kek yaptım. <laughs> Zaten sofrada görürsünüz ama dedim ki bir tatlı daha olsun. O yüzden ıslak kek de yaptım. Öyle hazırlıklarıma tüm hızıyla devam ediyorum. Köz biberli patlıcanla salatamı da yapayım. Ondan sonra da artık misafirlerimin gelmesini bekleyeceğim. Bu arada arkadaşlar sizlerle bir şey paylaşacağım. Cumartesi günü Asel'imin bale gösterisi var. O yüzden de bu videomu cumartesi günü de devam edeceğim. Mezemi yapacağım. Onun için de patlıcan konservemle köz biber konservemi çıkardım arkadaşlar bu şekilde. Patlıcan da burada. Köz biberimi doğrayacağım. Patlıcanım da eğer büyüklük kalmışsa onları da güzelce bir geçireceğim elden. Ondan sonra da ikisini karıştırıp üzerine limon, yağ ve tuz koyacağım. Ve onun da sunumu hazır olmuş olacak. Bu şekilde. Ben şimdi hızlı hızlı salatamı yapayım. Ondan sonra sizlerle görüşürüz. Evet arkadaşlar, gelmelerine az kaldı. O yüzden de ben hazırlıklarıma başlıyorum. Evet arkadaşlar, soframı bu şekilde hazırladım. Ev yapımı limonata doğal kendim yaptım arkadaşlar. Bunu bugün yaptım. Tiramisu'yu, ıslak keki, makarna salatasını ve yaprak sarmayla dereotlu poğaçayı da dün yapmıştım zaten, biliyorsunuz. Böylece sofram da hazırlanmış oldu. Şimdi misafirlerimizin gelmesini bekliyoruz. Çayımızı da demledik. Dedik isteyen limonata içer, isteyen çay içer. Öyle. Şimdi misafirlerimiz gelsin. Asoşum da okuldan gelsin. Sonra tekrar görüşürüz. Bay bay. Geldin geldi. <laughs> Biraz zor değil mi? <laughs>
Sana bir şey söyleyeyim mi? Navigasyon yüzünden yanlış yere girmişiz.
Değil mi? Kolay normal.
O yokuştan, o yokuştan bizi ilk aradan soktu.
Aşkım hoş geldin. Normalde kolay.
İnince zaten cami, cami
Aynen. <laughs> Hoş geldiniz.
Aa, sen nerede?
Asel. Asel.
Ay İkra çok teşekkür ederim.
İkra sana getirdi.
Az İkra hemen Asel'e koşuyor. <laughs> Hoş geldiniz.
Üstün olsun. Hoş bulduk ya. Ne haber?
Ay çok da herhalde yoruldun ama. <laughs> Vallahi hoş geldiniz tekrar.
Umarım beğenirsin ya.
Ay ne gerek vardı ya. Çok teşekkür ederim vallahi.
Ne demek?
Kendi kendime aldım. Kendim de eksik etmeyince. Allah Allah, bu nasıl açılıyor?
Teşekkür ederiz aşkım. <laughs> Görüşürüz İkra. <laughs> Hadi görüşürüz. Evet, misafirlerimiz gidiyor. Evet arkadaşlar, misafirlerimiz gitti. Asel'i görüyor musunuz? Ter içinde kaldı. <laughs> İkra ile bayağı oynadılar, eğlendiler. Biz de sohbet muhabbet bayağı bir güzel geçti. Bu arada Asoş'a bu şekilde kutu almış. İçinde silgiler falan var. Bakın. Bir de taç almış. Tacı nerede aşkım?
Yukarıda.
Evet, bir de taç almış İkra'sı. Bana da İkra ne almış biliyor musunuz? Bu şekilde çiçek almış. Ay çok mutlu oldum. Çok tatlı ya. Bakar mısınız? Açacaklar şimdi bunlar. Allah çok düşünceli bir çocuk ya. Çok tatlı. Gülsevil de ev hediyesi almış. Daha bakmadım onlara. Bakacağım şimdi. Bakın bu şekilde ev hediyesi almış. Ben şimdi bunları açayım, sizlere paylaşayım. Tut bir aşkım şunu. Paketi tut. Çek. Vay çok güzel, renkli renkli. Bak siyah, mavi, kırmızı var. Aa, çok güzel.
Siyah. Mavi.
Çok güzel. Vallahi kendisine çok teşekkür ediyorum. Eğer izlerse videomu çok teşekkür ederim. Çok beğendim. Altılı takım almış ama çok güzelmiş kadehler. Bakar mısınız? Tamam, çıkart aşkım onu. Evet, çok güzel vallahi. Tam takım. Evet, bu şekilde günümüzü de geçirmiş olduk arkadaşlar. Gerçekten çok güzel geçti. İlk önce yemeklerimizi yedik. Daha sonrasında kahve içtik Gülsevil'le birlikte. Öyle bugünümüz bayağı güzel geçti. Biz şimdi dinlenelim. Asel'in bale gösterisiyle tekrar karşınızda olacağız. Görüşürüz. Herkese günaydın. Evet, beklenen gün geldi arkadaşlar. Bugün Asoş'umun bale gösterisi var. Ben şimdi hazırlanıyorum. İşe gideceğim. Biliyorsunuz hafta sonları çalışıyorum ben. İşe gideceğim. Zaten Aseller de bizim oraya gelecekler. Bizim alt katlarımızda gösteri salonu var arkadaşlar. Orada gösterilerini yapacaklar. Yani çok iyi oldu. Ben işte işe gideceğim. Oradan Asoş'umun yanına gideceğim falan. Evet, biz şimdi hazırlanalım. Hazırlandıktan sonra tekrar görüşürüz.
Evet arkadaşlar, eşyalarımızı ütüledik. Şimdi hazırlanma zamanı. Evet arkadaşlar, biz evden çıktık ve ilk olarak beni işe bırakacaklar. Ondan sonra Erdal işlerini halledecek. Ve Asoş'umun bale saatinde tekrar görüşeceğiz. Bugün Asoş'umun bale resitali var. Şimdi arkadaşlar dersimize filletle başlıyoruz. Kısa bir tekrar yapalım. Ondan sonra sweep boss süpürme komutuna geçeceğiz. Öncelikle rectangle dikdörtgen komutuyla bir tane dikdörtgen çiziyoruz. Daha sonra bunu features extrude boss yani üç boyutlarda katılama ile katılaştırıyoruz. Dediğim gibi oktan çekebilirsiniz ama ok çok sağlıklı olmaz çünkü milim bile kayabilir. O yüzden de şuradan mesela diyelim ki yüzlük olsun. yüz milimlik katılama yapıyoruz. Ve enter dedik. Evet arkadaşlar, Asa geldi. Ben şimdi Asa'yı hazırlıyorum. Bakın. Saçını yapacağım.
Makyaj yapacağım.
Evet. <laughs> Üstümüzü giyindik. Şimdi saçımızı yapacağız ve son haliyle sizi karşınıza getireceğim arkadaşlar. Evet, saçını yaptım Asoş'uma. Bakın kızıma. Şimdi makyajını da yapacağım ve son haliyle sizlere tekrar göstereceğim. Kapat gözünü.
<laughs> Gıdıklıyor yani.
Evet arkadaşlar, Asoş'um hazır. Şimdi gözlerini kapat aşkım. Bakın bu şekilde far sürdüm. Kalemle, taşlarla. Hafif de ruj sürdüm. <laughs> Bu şekilde hazır. Şimdi size boydan göstereyim kızıma. Bakın boydan da bu şekilde. Tabii bale patiklerini sonra giyinecek. Şu an yerlere basıyor diye giyindirmek istemedim. Böyle Asoş'um. Hazır.
Evet, provalar başladı. Az sonra Asellerin provası gelecek. Şimdi Asellerin provası başlayacak. Evet, şimdi Asoş'um çıkacak.
Şey, rujum çıktı.
Provalar bitti. Rujun mu çıktı?
Evet, bak görün.
Artık yapacak bir şey yok. <laughs> And his
And his
Evet, şu an fotoğraf çekilme merasimi arkadaşlar. Ondan sonra bugünümüzü de bitirmiş oluyoruz. Evet arkadaşlar, resitalimiz bitti. Şu an bile halen saçları güzel duruyor kızımın. Makyajı güzel duruyor. Biz şimdi kutlama yapmaya gidiyoruz. Kutlama yapacağız. Yemek yiyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada Asel'i izlemeye anneannem de geldi. Annem, kardeşlerim, Erdal ve babamla beraber kızımı izledik. Şimdi de yemek alanına geldik. Burada görüyorsunuz mezelerimiz geldi. Yemeğimizin gelmesini bekliyoruz. Biz şimdi yemeklerimizi yedik. Sonra tekrar görüşürüz. Evet, biz yemeğimizi yedik. Ondan sonra da tırnak bakımı için Tuzla'ya geldik. Şu anda Tuzla'da randevumuzun gelmesini bekliyoruz. Çağloş'la Asel de benimle beraber geldiler. Buradan çıkışta da artık biraz yürüyüş falan yaparız öyle. Ben tırnaklarımı yaptırayım, ondan sonra tekrar sizlerleyim.
Ben şu an kirpik takacağım bir de.
Git yapış. Evet arkadaşlar, biz eve geldik ve artık dinlenme zamanı. Bu arada sizlere tırnaklarımı göstereyim ve ondan sonra da artık kapanışımızı yapalım. Bakın tırnaklarım bu şekilde arkadaşlar. Gayet güzel bakımını yaptırdım. Çok da güzel oldular. Tırnaklarımı da gösterdiğime göre umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve Instagram'dan Cansel Ertürk Sosyal sayfası takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada gelecek videomda sizlerle tatile gidiyoruz. Evet. <laughs> Tatil vloglarım başlıyor arkadaşlar. Bakalım. Gidişimden itibaren çekmeye başlayacağım. Her zamanki gibi bavul hazırlığı, Antalya'ya gidiş, oradaki ilk günüm vesaire diye gideceğiz. Gelecek videomda görüşmek üzere. Beni takip etmeyi ve beğenilerinizle, aboneliklerinizle destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.